Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine yeni bir videoda beraberiz. Şimdi bu yukarı taraftan eski su yatağı dediğimiz yerden aşağı doğru baka baka iniyorum arkadaşlar. Daha henüz bir sinyal almadım. Sinyal almadığım için de yani bazen kamerayı açmak boş video oluyor biliyorsunuz. O yüzden şimdi şu aralarda bir kayalar falan gördüm. Belki dedim bir şeyler olur hesabı. Bir açtım kamerayı. Burada iki tane kaya yan yana duruyor. Karşılıklı. Daha doğrusu bunu görünce açtım kamerayı. Ama henüz bir inceleme yapmadım. Kayanın üstünde bir işareti gördüm arkadaşlar. Şu arada tam şurada işaret. Gördüğünüz gibi böyle hafif oyulmuş ve iki köşeli bir daire, yarım daire gibi bir şey yapmışlar oraya. Büyük ihtimal at nalı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi burada da bu kayaları görünce dedim bir bakalım ne var ne yok. Şimdi şuraya bir koyayım. Sinyal yapmasın makinemize. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Arayalım bakalım. Bu kayayı niye böyle koymuş? Ve hemen altında şu arada arkadaşlar bir tane daha kaya var. Görmüş olduğunuz gibi geriden göstereyim biraz. Tam altında böyle tuzaklı gibi, hatta bu üst tarafta da bir işaretimiz var. Şu arada bir yerde bir işaretimiz daha var. Acaba burası bir geçit miydi? Ya da ona benzer bir yer miydi diye merak ettim. Merak edince böyle bir bakma telaşına düştüm arkadaşlar. Hatta burada da bir yine murç işareti var görebildiyseniz. Hemen burada. Ama bir sinyal yok arkadaşlar. Herhangi bir sinyal alamadım açıkçası. Bir de şu aralara bakayım. Burada da yine bir iniş var. Hemen burada.
Şu arada da belki bir ümit bir şeyler çıkar diye düşünüyordum ama maalesef ki heyecanlarımıza yeniliyoruz bazen. Herhangi bir sinyal yok arkadaşlar. Şu araya bakacağım. Bunlar yığma kaya gibi durdukları için bakmakta yarar var arkadaşlar. Biliyorsunuz malzemenin nereden çıkacağı belli olmuyor. Ufak bir sinyal aldım ama boşluk mu acaba? Hayır mı alayım bakalım? Hayır. Benim ayakkabımla bağlı bağcık yerleri demir olduğu için ayrılgama yapıyor bazen arkadaşlar. Aha. Burada bir şey var sanki. Ha? Ne dersiniz? Arada biraz sinyalı oldu ama Bu arada bir yerde arkadaşlar. Ama metal. Neden metal? Çünkü değersiz veriyor. Tam şu arada bir yerde. Şu hassasiyeti biraz arttıralım. Ayrımda değersiz olarak veriyor arkadaşlar. Bu arada bir yerde. Neyse. Devam edelim. Değersiz metallarla işimiz yok biliyorsunuz. Şu araya bir gireceğim. Burada bir değersiz metal var. Arkadaşlar dedektörden dedektöre çok fark ediyor, inanın bana. Buraya 3 tane dedektörüne geldim. Hiçbir şey sinyal bile almadı. Ama burada bak. Bakın. Bir tane sinyal var. Tam şu arada bir yerde. Bu arada bir yerde arkadaşlar. Şimdi onu da size şöyle göstereyim. Ayrımı aldığım zaman tam bu arada bak. Şimdi normal alayım. Normal metalda <clears throat> görmüyor. Neden görmüyor? Dur bakalım şimdi. Şu menüye bir girelim. Cihaz ayarları dedik. Açık. Turbo ayarlarını altıya çıkaralım. Okey. Şimdi reset atalım.
Tam bu arada arkadaşlar çok az bir sinyal veriyor. Çok az bir sinyal veriyor. Ve ayrımı aldığımda da hem değerli hem değersiz veriyor. Büyük ihtimal çelik de olabilir. Ama büyük büyük miktarda diyor şey var. Değersiz yani. Değersiz metal olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakmamıza bir şey yok. Yani bakmamızın bir anlamı yok. Neden? Değersiz yani. %70 değersiz veriyor. %10 değerli veriyor ama o da bizim için bir şeyi değiştirmez arkadaşlar. Dediğim gibi bize değerli metaller lazım. Şu boşluk testini kapatalım ya. Şimdi bu onu 7'de kullanalım. Tamam. Ayarlarımızı yaptık. Şu anki. Şimdi arkadaşlar buraya baktık. Burada bir sinyal alamadık. Şimdi bu tarafa doğru gideceğim. Buralara bir daha kontrol edelim.